Aşağıda verilen kasenin içinde ondan doksan dokuza kadar numaralandırılmış toplar bulunmaktadır. Kasenin içinden hem dörde hem de altıya bölünen sayıların yazılı olduğu toplar alınmıştır. Buna göre kasenin içinde geriye kaç top kalır? Baktığımız zaman kasenin içindeki toplara ondan doksan dokuza kadar numaralandırılmış toplar bulunuyor. Peki bu kasenin içinde toplam kaç tane top var? Onu nasıl hesaplayacağız derseniz, burada doksan dokuz sayısından on sayısını çıkartıp bir eklersek bulabiliriz içindeki top sayısını. doksan dokuzdan onu çıkartırsak seksen dokuz, seksen dokuzda da biri toplarsak doksan buluruz. O zaman doksan tane top var yorumunu yapabiliriz bu kasenin içinde. Şimdi hem dörde hem de altıya bölünen sayıların yazılı olduğu topları alıyormuşuz. O zaman dört ile altının ekokuna bakarak hem dörde hem de altıya bölünen topları bulalım. Şimdi dört ile altının ekokunu bulurken her ikisini ikiye böleceğiz. ikiye üç, ikiye böldük bir, üç. Tekrar üçe bölersek bir yapar. Buradaki sayıları çarptığımızda ikinin karesi çarpı üçten, dört çarpı üçten on iki olur. Buradan da şunu anlıyoruz. on iki ve on ikinin katları olan sayıları alacağız içinden. Şimdi on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört ve doksan altı numaralı topu alacağız. Şimdi burada kaç tane top alıyoruz? Bir hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane top alınacakmış. O halde toplamda doksan tane topumuz vardı. doksandan da sekizi çıkartırsak eğer geriye seksen iki tane top kaldığını görürüz. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur.